Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bir konudan bahsetmeyeceğiz. Yeni bir serimiz var, onunla ilgili konuşacağız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Bugün yeni serimiz olan bu 21 günlük tatilde bildiğiniz gibi ben de bir öğrenci olduğum için 21 günlük okul tatili var ve daha rahat bir şekilde video çekebileceğim. Bu 21 günlük tatilde 21 tane film izleyip her birine her gün sizlere anlatacağım, yorumlayacağım, inceleyeceğiz. Serimizin ismi de 21 günde 21 film. 21 gün boyunca her gün bir tane film izleyeceğim. Bunları da size yorumlayacağım. Bildiğiniz gibi geçen videoda Over the Garden Wall'u yakın zamanda izleyeceğimi söylemiştim. Maalesef bu 21 tatilden sonrasına kaldı. Çünkü Over the Garden Wall bir dizi olduğu için onu 21 günde izlemeyeceğim. 21 günden sonra izleyeceğim. Over the Garden Wall'u biraz ufak bir bahsedelim. Over the Garden Wall Halloween temalı, yani Cadılar Bayramı temalı. Konusu Cadılar Bayramı değil. Cadılar Bayramı teması var sadece. Her yıl Kasım ayında, yani Dünya Cadılar Bayramı'nda Cartoon Network'te bulunuyor. Bu aralar internette bulunması zor olan bir dizi. Uygun bir zamanda bu diziyi de izleyip sizlere sunmak istiyorum. Diğer bir izlemek o istediğim film Solar Opposites. Solar Opposites de Hulu'nun yaptığı bir tane dizi. Çok kısa bir dizi. Aynı Over the Garden Wall gibi. Ama bunun konusu uzaydaki uzaylıların gezegeni yok olduğu için dünyaya geliyor ve dünyadaki insanlara, dünyalara alışmaya çalışıyor. Tabi zaman zaman bir sürü kan, vahşet, komik olay, komedi oluyor. Solar Opposites'ta genel konusu böyle diyebilirim. Bir de duvar diye bir şey var. Duvarda insanları küçültüp sakladığı bir yer var. Orada koloniler falan oluşuyor. Bu diziyi de tamamen izledikten sonra sizlere sunacağım. Diğer bir dizi izlemek istediğim dizi Close Engine. Close Engine, Regular Show'un yapımcısının şu anda internette karşıma yeni çıktı. Tabii önceden çıkmış da olabilir, yeni çıkmış da olabilir. Çıkış tarihine tam olarak bakmadım. Ama Close Angel'da çizimleri harika zaten. Ben bir Regular Show hayranı olarak çizimlerine bayıldım tabii ki de. Regular Show bittikten sonra üzülen tayfadanım. Bu Close Engine büyük ihtimal Regular Show'un yokluğunda ilaç gibi gelecektir. Bir göz attım, bir bölümünü izledim, beğendim. Yani Regular Show gibi saçma olaylar geçiyor. Bir ailenin hayatını anlatıyor.
Buna da bir göz atacağım. Tabii bu söylediğim size 3 diziye bu 21 günlük serimizden sonra göz atacağım. 21 günlük serimizde sizce hangi filmler olsun? Bunlarla ilgili bana söylemek istedikleriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni desteklemek istiyorsanız abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Şu anda ekranda çıkan videolardan birine de gidebilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.